Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window.
Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün e, Minecraft bir nokta sekiz e, güncel Survival oynuyoruz ve arkadaşlar bu seriyi biraz devam ettireceğim. Çok uzun olmayabilir, kısa olacak büyük ihtimal. E, Minecraft bir nokta sekizdeki amaçlarımıza ulaştıktan sonra, ki bana uzun gibi geldi şimdi, önceden bana kısa gibi geliyor. <laughs> Neyse, ama sanırım tamamını yapamayacağız. Ben e, başta Minecraft bir nokta sekiz yeniliklerinde anlatamadığım e, şeyleri burada göstereyim. Aynen öyle. E, evet, Super Flat biliyorsunuz. Large Biome biliyorsunuz. M P File'ı biliyorsunuz. Customized'ı biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz tabi ya. Tabi bilmiyorsunuz. Beyler, buradan istediğiniz gibi haritayı ayarlayabiliyorsunuz. Ee, deniz seviyesi, e, altmış üçüncü seviye mesela. Okyanuslar olsun mu? İşte dungeonlar olsun mu? İşte göl kıyıları gibi şey, lava kıyıları bilmem ne falan, onlar falan işte olsun mu? E, randomize, randomize deyince direkt rastgele yapıyor gördüğünüz gibi. Ki default this override your no preset. Preset'tan da böyle çeşitler var. Good luck, Caves of Drought, Mountain Madness, Cover. Bunları deneyin. Ee, sonra işte don diyorsunuz falan. Neyse, biz normal, e, çekeceğiz. Tek başıma çekeceğim daha doğrusu. Bu seride başkası olmayacak. Belki olur ileriki bölümlerde. Minecraft bir nokta sekiz e, hmm, güncel survival. E, hileyi açacağım. Niye? Bonus chest'i açacağım. Chest'i açacağım. Ee, ve şuraya da bir nokta sekiz yazacağım. Ya da Alex yazacağım. Aynen öyle. Ee, ve bir iki yaratık vardı. Bir yaratık vardı su altında. O su altı dediğim su altı yerindeki.
Onu da söyleyeyim de. Su altı yerinde şey var. İki tane yaratık var. Ee, böyle denizin altında yaşıyor. Gözü koskocaman, ahtapot gibi bir şey. Ee, öyle bir yaratık var, bir de minik civciv gibi bir şey var. Civciv herhalde o. Onu da göstermedim. İnşallah serimizde gittikçe böyle yavaş yavaş göreceksiniz. Neyse ben düz oluşturayım. Normal kendi kafasına göre oluştursun Minecraft. Ee, monitöre bağlı. Aslında monitör değil, televizyona bağlı bilgisayar. Diğer taraftan bir şeylere bakıyorum. Televizyondan başka bir şeye bakıyorum. Bilgisayarın kendi ekranından, yani sizin gördüğünüzden de oyuna bakıyorum. Canlı yayın çekerken kullanacaktım. Aslında da canlı yayın çekeceğim aslında. Ama ve lakin ekrana çıkıyor mu? Çıkmıyor. Tam ekran olunca oyun çıkmıyor. Hadi be, yüklensen de bir yüklenemedi gitti. Aslında normal diye düşünüyorum. Bu kadar geç olması çünkü bayağı bir şey eklendi. Ve aha. Evet. Oba. Kastı mastı. Hadi hadi kurtarırsın hadi. Bonus chest'imizi alak bari. Hadi. Kurtarırsın. Sıkıntı yok. Lan. Başlat. Bak mouse gitti. Mouse arada gidiyor böyle. Bozuk bir mouse var bende. Hadi yavrum. Ha. Hmm, iyi iyi. Güzel güzel, baltamız maltamız var şekil. Evet beyler. Oo, hızlı kasıyor, ne iş? Evet, değiştirdiler mi, ne yaptılar bunları? Beyler ilk başta böyle kasıyor. Çanklar yükleniyor daha yeni, ondan herhalde. Hmm, evet beyler, aç kalmayacağız. Ve koyunlardan biliyorsunuz et çıkıyor ya, artık aç değiliz. Oley falan filan, ama ilk başta ağaç keselim. Evet, standart görevimiz ağaç kesmek. Sonra da ondan bir kılıç yapıp şu koyunları keseyim, şeyi keseyim. Hmm, mushroom falan var. Güzel biyoma düştük. F üçe basalım. Ha, bu arada bir dakika. E'ye bak, E'ye basıp şuraya bakacağım. Minecraft Wooden Axe Durability. Evet, aynen öyle. Hmm, evet, şurayı güzel hızlı kazıyor. Böyle bir dakika. Bug var zannettim. Pardon. Lag var zannettim. Evet, şöyle bir kazacağım bir burayı. Ee, şimdi biraz odun toplayacağım. Ev yapmayacağım. Böyle maden, maden gibi bir yer bulalım. Orada evi sürdürürüm. Ee, şey blokları göstereceğim işte. Aslında eğer bir nokta sekiz hemen çıkmasaydı şey ile gidecektim. Ee, Snapshot'la. Niye? Bir dakika, aniden kastı. Olmadı bu. Olmadı bu. Yapma ya. Bunu yapmayacaktın. Neyse.
Ani düşüşler oldu. Gecenin gece değil de kaç saat? Saat bile görmedim. Saatte bakamadım. Ee, devam ediyoruz. Ee, videoyu kesmek zorunda kaldım. Hop, bir dakika, zombi. Zombi ne iş? Zombi! Zombi! Şimdi gelme ama. Aa, değişik öldü. Hmm. Acayip. Beyler, Minecraft bir nokta sekizde çok mu şey değişti yoksa bana mı göre grafikler bile değişti. Değişmiş, affedersiniz. Değişti demeyeyim. Hop, mouse'um da biraz düzgün çalışsa çok güzel. Ya yine bak, arada F P S düşecek beyler. İlk bölüm kısa tutacağım zaten. Ee, hatta şöyle yapalım. Ben videoyu bir, e, durdurayım hemen. Keseyim burada videoyu. Ee, hemen şey e, ben biraz odun keseyim. Ee, bir yer bulayım ev yapmak için. Oradan dönelim. Hem videoda uzun olmaz. Ee, evet arkadaşlar, geri döndüm. Ee, şurada doğmuştuk hatırlarsınız. Hemen bunu söyleyeyim. Şuralarda falan doğduk. Ev de buraya yakın ve burası da güzel. Gravel'lardan dolayı ben buraya ev yapmam dedim. Gravel'lar üstümüze düşer, ölürüz ölürüz diye. Ama dedim ki sonra burada taşlar falan var. Dağ, bir dağ gibi böyle. Ee, burada hem maden falan da buluruz bayağı diye buraya ev yapmayı düşünüyorum şimdilik. Belki sezon gibi çekersem ileride güzel yaparız. Hem Dark Oak, e, Dark Wood'dan topladığım için daha iyi olacak. Yani şey, şu modern kapılar vardır ya, onlardan koyacağım evin içine. Dış kapı olarak da birch mi yok. Olabilir. Şey vardı, spruce bulabilirsem spruce wood'lardan, yani spruce ağaçları. Spruce trees diyeyim artık da, yani İngilizcem şeye gitmesin, boşa gitmesin. Biraz kömür buldum şimdi. Aa, sanırım niye koyunlara et verildiği anlaşıldı. Çok çabuk acıkıyoruz. Ve ben de kasıyor. Of. Ayarlarda da bir şey yok ki abi. Video settings close normal. Face hızlı. Öyle yapayım yani. Sanırım tamam. Şimdi sorun çözüldü gibi. Biraz. Birazcık idare edilecek kadar aynen. Tamam. Şimdi şurayı bir o oyuk gibi bir yer kazalım. Mesela bura giriş olsun eve. Çok da Güzel. Ee, kasmasa. Evet. Şöyle. Eve çok güzel yaptık evi. <laughs> Şimdiden güzel oldu ev. Ee, şimdi crafting table'ı aldık biz oradan. Onu da bakayım. Nerede bizim crafting table? Bende mi? Evet, bendeymiş. Alalım. Kasmasan hacı. Ne olacak yani? Kasmasan yani. Kasmadan rahat oynasak ne olacak? Ee, şimdi ee, kapıyı bununla mı yapsam? Dış kapı bence bunun için çok ideal olur. Güzel olur diye düşünüyorum. Bakalım hangi tür kapıydı bu? Aynen üç tane. Hı, üç tane güzel kapı. Ama dış kapı olarak ben bunu tercih etmemiştim. Şimdi böyle bir hal olsun da bir. Güzel güzel. İçeriye de iki tane oda yaparım. Bunları da oraya koyarım. Chest'imi de şurayı koysam ha. İlk kapıyı şöyle koyayım ve şunları da doldur. Hayım. Şöyle koyalım. Evet. Şimdi şöyle koyayım. Gece oluyor yavaş yavaş. Bir tane daha koyun bulsaydım. Arkadaşım kasmasan bir. Lütfen. Lütfen canım. O zaman ben videoyu durdurayım. Arka planda açık bir şey varsa onu kapatayım, bir deneyeyim. Hemen geliyorum. Evet, geri döndüm. Ee, bunu Camtasia'da ayrı sanırım editleyeceğim. Çünkü e, Minecraft'ı aşağı atınca oyun e, video içeriği durdurmayı kapattı. Program daha doğrusu, oyun nereden çıktı? Neyse. Kafayı yormayalım hiç böyle konularla, uzatmayalım meseleyi. Ee, bir taştan gazmamız olursa çok çok güzel olur ve oldu da. İnşallah daha az kasar çünkü şu an elli F P S altmış F P S güzel gidiyor. Nazar değmez inşallah falan diyelim de değiyor gibi. Neyse. Ee, yeterince yünümüz yok. Bir tane yün lazım. Hmm, kılıcım iyi mi? İyi sayılır. Ee, bir tane, bakın hemen nazar değdi mesela. İşte bir tane ocak furnace, işte ocak fırın ne haltsa ondan yapalım. Ee, bir tane ile Neyse. Isıtalım. Bir tane taş yani. Bir tane ısıtsan yeter acı. Tamam, yeterli. Bir de şu etleri ısıtsan. Hı. Şunu da şöyle kapattık mı tamamdır. Dışarıyı göremiyoruz ama göreceğiz. Cam koyarım ben birazdan şu tarafa. Biraz genişletelim biraz böyle. Hmm. Ee, Minecraft bir nokta sekizde ben, e, şey yeniliklerini anlatırken, e, sonra ayrıca başka şeylere baktım. Wikilere, işte başka videolara baktım. E, çok eksik anlattım herhalde. Yani çok demeyeyim de en az üç tane eksik şey anlattım diyeceğim. üç ne? üçü ne? Bir menü, yani şu şeyleri toplama, şu menüdeki broadcaster, şu işte sonra skin customization falan, bunlar bir, yani menü ile ilgili olduğu için. iki ve üç şu şeyler, eşya, yani eşya dediğim, e, Alex'le şey, şu hmm, adı neydi o hıyarın? Ee, işte o canavar gibi bir şey olan su, su biyomunda hani olan o ahtapot benzeri canlı. Orada şurayı açarsam bir şey olur mu ki? Gelmez herhalde. Ha. Ee, şunu da anlatayım hızlıca. Burayı yaparsanız bir daha açılmıyor. Hep normal oluyor. Hiç değiştiremiyorsunuz ki ben yapmayacağım onu. İleride belki yaparız. Ama yapmayacağım. Şimdi, şimdilik gerek yok diye düşünüyorum. Onları neyle ısıtalım? Onları ısıtalım ya. Tamam. Ee, bu kadar demeyeceğim çünkü hiçbir şey yapmadık videoda. Ee, en azından bir, e, sabah olup ko-, koyun öldüreyim. Ya da şimdi koyun bulalım. En iyisi şimdi bulmak bence. Bir tane bulmamız lazım. Bir tanecik. Bir tane koyun. Orada iskeletler var. Hiç oraya girişmeyelim. Mushroom, onu görmüştüm. Lütfen bir tane koyun ya. Arkadaşım bir tanecik. Evet. Bulduk. Siyah öyle dursun. Beyazı alayım. Vallahi buldum. Evet, lag çok güzel.
Tamam. Eti de düştü. Güzel. Gidelim. Tavşan bulduğumda tavşandan o şeyi yapmayı unutmayacağım. Merak etmeyin. Tavşan yahnisi. Aynen. Onun tavşan bilmem nesi değil o. Tavşan yahnisi. Ee, ve şunu da ısıtsak güzel olur. Hepsini harcadım ha. Ee, hadi. Bir yatağımızı yapalım. Yatağımızı yapalım beyler. Yatak çeşitleri gelse çok güzel olur aslında. Evet, sabah, e, sabaha kadar beklemeyeceğim ya da videoyu durdurup sabaha kadar şey yapmayacağım. Uyu. Ve tamam. Şu ayarlardan skin customization, heads on off, K P, jacket, right sleeve, right pants. Bunlar herhalde şeyler. Ayrıca skinlere böyle kafa falan yapıyorlar ya. Hani değişik şeyler. Onları kaldırmak, açmak falan için işte. Bakayım, bir örümcek var. Örümceği kes gitsin. Güzel. İlk canavar avcılığımız ödülünü aldık. Güzel. Çok güzel. Ee, şunları da koy, koyayım. Ee, pişmemiş varsa başka et. Ya merak ettiğim bir şey var. Şu pişsin mi? Şunlar pişiyor mu Allah rızası için? Çok merak ediyorum. Lütfen pişiyorsa yani. Çok iyi olur. Pişiyor mu bunlar? Lütfen. Pişmiyormuş. Çok güzel olurdu bunlar pişse ya. Beyler süper olurdu. Şimdi o güzel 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 doyuruyor. Şey, Kurban Bayramı'nda keseceğim. Evet, Kurban Bayramı'nda keseceğim. Diğer Kurban Bayramı ne zaman hatırlamıyorum. Kafam mayışık şu an. Neyse. Ee, hiçbir şey yapmadık biliyorum. Bir sonraki bölümde gezeceğiz buraları. Videoyu da uzatmak istemediğimden dolayı böyle kısa tutuyorum, hem kasıyor da. Bir sonraki videoda inşallah kasma olmaz. Buraya da bir cam buluruz. Ee, neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.